Anne sen git, ben sahilde yürümek istiyorum, hava alacağım. Taksiyle dönerim.
E tamam bırakayım seni gel.
Galeride işin vardır senin, git sen.
Ben bırakırım. Benim işim bugün bu.
Peki. Fazla geç kalma. Çok yorulmasın Mehmet lütfen.
Merak etmeyin.
Baban nasıl bu arada? Ay yorgunluk deyince aklıma geldi öyle.
İyi. Yani her geçen gün daha iyiye gidiyor. Annem zaten hemşire gibi her an yanında.
Tamam. Görüşürüz.
İyi günler. İyi madem o zaman çıkalım.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hatice nerede?
Yok, hayırdır?
Tamam bırak şimdi onu. Geç otur şöyle bir şey konuşacağım seninle.
Ay bismillah. Ne oldu?
Bak sen bu altın meselesinden bahsettiğinden beridir benim aklım bu kızda. Bu kızın hali hal değil Firdevs.
Dedim sana hele şükür. Vallahi ben uykumda bile tetikteyim.
Al benden de o kadar. Hem bu Mehmet konusunda artık umudunu kesmesi lazım. Yani bu saatten sonra olmaz.
Ee, taşınacak mıyız?
Ya senin de aklın fikrin taşınmakta, ben ondan mı bahsediyorum? Bu kızı baş göz edelim.
Ne?
Canının ne çektiğini bilemedim. Sevdiklerinden yaptırdım böyle. Hangisini istersin?
Nereden anladın canımın dondurma çektiğini?
Çekmedi mi?
Çekti.
Niye söylemedin?
Çekindim biraz.
Benim bunları anlamamı bekleme.
Fıstıklı güzel mi?
İster misin?
Yok, senin o yesen.
Ben sana aldım zaten, al.
Hmm, çok güzel. Yani normalde hiç karıştırmayı sevmem ben bunları. İşte sade yerim. Ama o kadar çok şey karıştırmak istiyorum ki. Hepsini aynı anda yemek istiyorum mesela. Ne bileyim, çikolatayla peynir, çilekle tuz çok güzel oluyor.
Bunları bana söylemen gerekiyor. Dediğim gibi anlamam mümkün değil.
Ben Ziya Baba'yı ziyaret etmek istiyorum.
Çok sevinir. O da seni soruyor sürekli.
Birazcık daha toparlasın öyle göreyim. Belki dondurma ısmarlarım ona ya da kahve.
Eve gelebilirsin. Yani ziyarete. Dur.
Sen de kalsın istersen.
Dur fotoğrafını çekeyim. Bizimkilere gösteririm. Boncuk kadar.
Ponçik.
Konçik. Olur. İsmini düşündün mü?
Ha, yani henüz düşünemedim. Bilmiyorum çünkü hala şaşkınım.
O kadar çok gördüm ki bu sahneyi. Televizyonda yani. Ama yaşamak hiç bu kadar çarpıcı olacağını düşünememiştim.
O kalp sesini duymak başka hiçbir şeye benzemiyormuş. Sanki o ana kadar içimde bir canlı olduğun farkında bile değildim.
O yüzden mi vazgeçmek bu kadar kolay oldu?
Affedersin. Hiç konuları açmak istemiyorum.
Biz aşamayacak mıyız bunu Mehmet?
Aşacağız. Çünkü bunu istiyoruz, bunun için uğraşıyoruz. Bir şekilde hepsini aşacağız. Bırakayım mı ben seni? Annen çok yorulmasın dedi.
Ben biraz daha kalmak istiyorum. Yani hava almak istiyorum. Hem Derin'le buluşacağım. Taksiyle dönerim, sen git. Mehmet. Çok geç kalmam, merak etme.